Merhaba, Sakarya Üniversitesi Bitirme Çalışması sunumuna hoş geldiniz. Ben Kerem Karataş, ekip arkadaşım Kazım Ahmet Karataş ve danışman hocamız Ceyda Aksoy Tırmıkçı. Nesnelerin renklerine ve boyutlarına göre ayrıştırma otomasyonu bitirme çalışmamızın sunumunu gerçekleştireceğiz. Keyifli seyirler. Bu sunum dört ana bölümden oluşmaktadır. Giriş bölümünde konunun özetlenmesi, çalışmanın amacı ve kapsamı ve daha önce yapılmış çalışmalar bulunmakta. İkinci bölümde kullandığımız tasarım ve yöntemimizden bahsedeceğiz. Üçüncü bölüm simülasyonumuzun <clears throat> çalışması üzerine olacak ve dördüncü bölüm sonuçlar ve öneriler bölümü olacak. Bütün bölümler grup üyeleri arasında gönüllülük esasına dayanarak eşit şekilde paylaşılmıştır. Keyifli seyirler. Günümüz endüstrisindeki yeni anlayış ile birlikte üretimin kontrollü ve hızlı olmasını çok önem kazandı. Bu yeni anlayıştan yola çıkarak bitirme projemizin konusunu üretilen malzemeyi kontrollü bir şekilde ayırma ve paketleme gibi işlemi yapan bir tesis tasarımı olarak belirledik. Bu tesiste tasarlamak istenen proses, ürünlerin renklerine ve boyutlarına göre ayrılması, sonrasında da bu ürünlerin her birinin tek tek kutulanması, kutulanan ürünlerin de paket halinde çıkışının yapılması ve bu işlemlerden geçen her ürünün adetinin ayrı ayrı belirlenmesini amaçladık. İnsan gücü ve makinenin gerçekleştirdiği işleri bir araya toplayıp bunu kontrol etmenin imkanı sağlamaktadır. Ayrıca insan gücüyle yapılan, yapılması mümkün olmayan işleri de makinelerle yapılıp işçi masraflarını indirirken makineler ve otomasyon sistemleri için pahalı ücretler ödemek zorunda da kalmazsınız. Üretim koşullarının iyileştirilip hızlı ve standart verimli, güvenli üretim, yüksek hız, yüksek hacim, yüksek kalite ve düşük maliyet ve daha az atık iş gücü sayesinde en düşük, en büyük tasarruf sağlanmış olur. Çalışmada bu konuyu seçmemizin ana sebebi otomasyon sistemlerinin gıda, imalat, paketleme endüstrisine bir katkı sağlamak. Bu çalışmayla üretim kapasitemizi arttırmayı, ürün başına maliyetin ve üretim zamanının azaltılmasını ve enerji tüketiminin minimuma çekilmesini amaçladık. Projemizde tesiste üretilen yeşil, gri ve mavi renkli ürünler seçilip kutulanıyor. Sayımı da yapılan büyük ve küçük paketlerle beraber bant, banttan ayrılarak dağıtıma hazır hale getiriliyor. Literatürü araştırdığımızda ve piyasada yapılanları incelediğimizde projelerde ayrıştırılacak ürünün karakteristiğine göre mekanik ve elektronik ekipmanların, hatta bandın seçiminin bile çok önemli olduğunu gördük. Şimdi ayrıştırmada kullanılan sistem ve mekanizmalardan bahsedeceğiz.
Gördüğümüz üzere pnömatik piston hava basıncı kullanarak kuvvet ve hareket üreten bir cihazdır. Kontrollü ve yüksek bir kuvvetin gerektirdiği endüstriyel ve imalat ortamlarında yaygın olarak kullanılmaktadır. Avantajlarına bakmak gerekirse basınçlı hava uzak mesafelere kolayca taşınabilir. Elektronik ve mekanik parçaların sayısı, kendisini oluşturan parçalar daha doğrusu, daha az olması sebebiyle kolay kullanım sağlar. Arıza bakımları da bu sayede daha azdır. Üretimi kolay, ucuz ve basittir ayrıca. Dezavantajlarına gelirsek diğer sistemlerden daha düşük bir kapasiteye sahip. Bu yüzden çok büyük yükleri, çok büyük e, e, fabrikalarda kullanılması pek tavsiye edilmemektedir, uygun değildir. Bir diğer dezavantajı da hava içindeki su buharı metallerin üzerinde paslanma yaptığı için daha çok bakım gerektirmektedir. E, Well Sorter. Well Sorter ürünleri belirlenmiş alana ayırmak için tekerlek kullanan bir makine. Bu sorter tipi otuz, kırk beş ve altmış derece döndürme, döndürülebilir bir e, haldedir. Ürün boyutlarının değişkenliği arttıkça kapasitesi düşmektedir. Ama ürün boyutları çok değişmiyorsa, sabitse saatte üç bin civarı ürün kapasitesini yakalayabilirler. Avantajlarına gelirsek dayanıklı ve ağır kullanıma dayanacak şekilde üretilmeleri ve Well Sorter yüksek düzeyde yapılandırabilirler. Bu da onları çok çeşitli, yani diğer e, sorter tipleriyle beraber kullanıma açık hale getirmektedir. Dezavantajlarına gelirsek satın alması ve kurulması pahalı bir mekanizmadır. Herhangi bir tekerlekli sistem gibi bakım gerektirir. Bu yüzden de işletmeler için fazla masraf çıkarabilir. Bir diğer sorter tipimiz Turn Belt Sorter. Turn Belt Sorter çok kullanılmaz. Zaten Well Sorter'ın geliştirilmiş halidir. Aralarındaki fark, Well Sorter tüm hücreleri aynı yöne kanalize olurken Turn Belt Sorter ilk hücre hafif bir açıyla, geri kalan diğer hücreler, son hücreler ise daha keskin bir açıyla kanalize olmaktadır. Cross Belt Sorter. Cross Belt Sorter genellikle bir giriş konveyöründen öğeleri alıyor ve bunları bir dizi döner kemer üzerinde hareket ettirir ve alınan, alınanlar kemerler tarafından yönlendirilirken bir fotoğraf sensörü veya bunun gibi başka bir sensör sayesinde taranıyor ve öğenin türü belirleniyor. Belirlenen kategoriye göre uygun bir çıkış konveyörüne de yönlendirilebiliyor. Bu sistemler genellikle lojistik, depolama ve dağıtım endüstrilerinde sıkça kullanılıyor. Yani günümüzde e-ticaret, perakende, imalat, dağılım, dağıtım ve paket servis olmak üzere dünya devi kargo şirketleri de zaten bunları kullanmakta. Avantajlarına gelirsek, gelişmiş sensör ve kontrol sistemleri kullanılıyor. Bu da sıralama işlemlerinin hızını ve doğruluğunu önemli ölçüde arttırıyor. Yüksek hacimli faaliyetler için fiyat performans olarak uygun bir maliyetli bir çözüm. Yaklaşık dakikada beş yüz gibi çok fazla sayıda bir ürün ayırma performansına da sahip.
E, dezavantajlar basit olan maddeleri sıralamak ve yönlendirmek için tasarlanmıştır. Yani öyle çok karmaşık yapıdaki e, yapı öğeleri sıralayamamaktadır. E, bir diğer dezavantajı da yüksek teknoloji, teknoloji sensörlerinin kullanılması yüzünden e, bir arıza durumunda, bir aksa, e, bozulma durumunda aksamaya sebep oluyor ve tamiri daha uzun süre ve daha büyük maliyetler gerektirebiliyor. Arm sorter, bant yerine makinenin yan tarafına monte edilmiş kolla çalışıyor. Verimli bir şekilde ayırmak ve işlemek için üretim, depolama ve lojistikte yaygın olarak kullanılıyor. Avantajları: tamir ve bakım için parçaların temin edilmesi diğer sistemlere göre daha kolay. Dezavantajlarına bakarsak Arm Sorter açıkladığımız diğer ekipmanlardan daha pahalı. Bu yüzden küçük ölçekli işletmeler için pek önermiyoruz. Uygun da değil zaten. Activated Roller Belt, yani aktive edilmiş makaralı bant. Öğeleri kayış boyunca ilerletmek için kayışa gömülü küçük motorlu makaralar kullanan bir taşıma bandı teknolojisidir. Lojistik, imalat ve perakende dahil olmak üzere çeşitli sektörlerde bu da kullanılmakta ve küçük eşyaların taşınmasında yaygın olarak kullanılmakta daha fazla. Avantajlarına bakarsak enerji açısından diğer bahsettiklerimize göre daha verimli. Ee, bir diğer avantajı arıza süresi ve bakım maliyetleri daha az. Ve A R B sistemleri sessiz çalışıyor. Bu da onları gürültüye duyarlı ortamlarda kullanım için on numara bir e, sistem yapıyor. Dezavantajlarına bakarsak bu sistemi satın almanın ve kurmanın maliyeti özellikle büyük bir sistem kurulacaksa bunlarla çok yüksek oluyor. Bir diğer dezavantajı silindirler ağırlık desteklemiyor. Daha çok e, düz yüzeyli kolilenmiş malzemeleri taşıyabiliyor. Bu sistem çok büyük ve ağır nesne taşımadığı için de bu, bu tarz öğeler için pek uygun değil. Bir diğer dezavantajı diğer bantlar her türlü ürünü taşıyabilirken A R B'ler kolilenmiş ufak boyutlarda ürünler için kullanılmakta. Celluveyorlar hücresel konveyör teknolojisine dayanıyor. Modüler taşıma ve konumlandırma sistemidir. Küçük altıgen modüller ayrı ayrı e, seçici olarak kontrol edilen özel olarak düzenlenmiş çok yönlü tekerler içerir. Bu da çeşitli nesneleri aynı anda bağımsız olarak bir pist üzerinde hareket ettirmesi ve konumlandırmasını sağlıyor. Yani aynı bant üzerinde ilerleyen ürünler birisi sağa giderken birisi sola gidebiliyor veya ters yönlere veya ileri geri gidebiliyor. Yazılım sayesinde yapılabiliyor tabii bunlar. Avantajlarına bakılırsa bir hücredeki arıza tüm sistemin durdurulmasına sebep olmuyor. Puzzle gibi gördüğünüz gibi e, arızalı parça çıkartılıp yerine sağlamı takılabiliyor. Bakım için minimum kesinti süresi sağlıyor bu. Bu yüzden kullanımı kolay ve bakımı da kolay şekilde tasarlanmış. Çok yönlü hareketler verimli malzeme akışı sağlıyor ve saniyede bir nokta iki metreye kadar yüksek hız sağlıyor.
En yeni teknoloji de bu aralarında. Dezavantajlarına bakarsak taşınacak ürün düz bir temas yüzeyine sahip. Yine bu da kargolanmış, kolilenmiş veya düz yüzeyli temas öğeler istiyor. Bu bazı ürünlerin taşınmasına engel oluyor tabii ki. Ve diğer bir dezavantajı da diğer konveyör türlerine göre daha pahalı. Pop-up Transfer Table. Masayı yükseltip alçaltabilen motorlu kaldırma ve mekanizmasına sahip bir masadan oluşuyor bu. Masa resimde gördüğünüz gibi alçaltılmış konumdayken transfer zinciri üzerine yüklenmiş bir vaziyette ve bu transfer zinciri öğeyi ilerletiyor. Konveyör sistemiyle hazırlanıyor ve ürünlerin konveyörden masaya aktarılmasını sağlıyor. Masa kaldırıldığında görseldeki gibi silindirler e, yükü yükleniyor, yükseliyor ve yükü yükleniyor. Zincirin boşta kalmasını sağlıyor. E, başta bir konveyör sistemiyle aynı hizaya gelerek, başka bir konveyör sistemiyle aynı hizaya gelerek ürünlerin masadan ikinci bir konveyör sistemine aktarılmasını sağlıyor silindirler. Üretim, dağıtım ve farklı depolama birimleri tarafından transfer için kullanılıyor. Ayrıca ölçü, ölçülerine ve şekline veya diğer özelliklerine göre yapıları farklı taşıyıcı sistemlere yönlendirmek için kullanılabilir. Avantajlarına bakılırsa kontrollü hareketi sebebiyle aktarılan nesnenin hasar görme riskini azaltıyor. Özellikle diğer e, yüksek diğer sistemlere nazaran yüksek ağırlıklı e, öğelerdeki başarısı diğerlerine göre daha yüksek. Dezavantajlarına bakılırsa ağır yük taşıdığından dolayı iş sağlığı ve güvenliği için e, deneyimsiz personel çalıştırmak biraz tehlikeli olabilir. Bir diğer dezavantajı da satın alınması ve kurulması, özellikle yine büyük ve karmaşık bir malzeme taşıma sisteminde kullanılacaksa yine pahalı bir şekilde tutabilir. E, Sliding Shoe Sorter, dağıtım merkezlerinde ve depolama e, depolarda ve paketleri ve diğer bir diğer ürünleri boyutlarına, şekillerine veya diğer özelliklerine göre ayırmak için kullanılan yaygın bir sistem bu da. Ayrıca e, diğer sistemlere göre daha esnek ve öğeleri boyut, şekil, ağırlık ve varış yeri gibi farklı kriterlere göre sıralamak üzere kolayca programlanabiliyor. Avantajları dakikada iki yüz elli paket gibi yüksek bir hıza sahip ve bu sayede işlem süresini kısaltabiliyor. Dezavantajlarına bakarsak ayırma sistemleri arasında en pahalı olanlardan biri. Bu nedenle küçük işletmeler için önerilmiyor. Bu sistem paketleri iterek sıraladığı için papuçların ittirdiği, ittirmeye çalıştığı yüksek ağırlıklı paketler hassas olan papuçları zorlayarak hasar görmesine de sebep olabiliyor bu yüzden. Bu yüzden fazla ağırlık taşınacak, fazla ağırlık aktarılacak sistemlerde pek önerilmiyor.
Ee, bahsettiğimiz ayırma mekanizmalarından hangisini kullanmamız gerektiğini seçerken dikkat edilmesi gereken önemli şey görüldüğü gibi ürünün veya paketin özellikleri. Hacmi, ağırlığı ve sorter ile olan temas yüzeyi, düz mü, kolilenmiş mi, değil mi, bunun gibi veya hassas veya kırılgan bir nesne olup olmaması, ağır mı, hafif mi ve bunun gibi özellikler ayırma işlemini yapacak olan mekanizma seçiminde büyük önem arz ediyor. Seçim yaparken ihtiyaç duyulmayan ileri teknoloji mekanizmayı seçmek maliyeti artıracaktır. Bu da bu yüzden mantıksızdır. İşimize hangisi yarayacaksa onu seçmeliyiz. Örnek vermek gerekirse yüksek ağırlıklar için pop-up transfer table, pneumatic pusher, arm sorter seçimi mantıklıyken hafif paketler taşınacaksa eğer cross belt sorter, sliding shoe sorter seçmek daha doğru olur. Temas yüzeyi düşük, kırılgan hassas paketler için ise cellular'ler, A R B seçimi daha doğru olabilir. Birim zamanda fazla ayırma işlemi gerektiren depo yönetim sistemleri genellikle kargolama ve tasnif işlemi gerçekleştiren yüksek kapasiteli ve çok sayıda farklı ürün bulunduran tesisler için yüksek maliyetine rağmen tepki süresi hızlı olan cross belt sorter, sliding shoe sorter ve well sorter seçimi daha verimli olabilmektedir. Kapasiteyi yüksek olmayan, ortalama veya düşük büyüklükteki, büyüklükteki ayırması gereken ürün çeşitliliği fazla olmayan tesisler için ise pneumatic pusher, arm sorter daha uygun olabilmektedir. Ee, görüldüğü gibi çalışmamızın SWOT analizini yaptık, gerçekleştirdik. Güçlü yönlerine birkaç örnek vermek gerekirse enerji ithala-, ithalatına olan bağımlılığımızı azaltarak enerji güvenliğimizi arttırmakta. Yine enerji verimliliği çalışmasıyla enerji kaynaklarının daha etkili kullanılmasını sağlar. Küresel ısınma ve çevre üzerindeki olumsuz etkileri azaltır. İşletmelerin maliyetlerinin azaltılmasını sağlar. Zayıf yönleri nelerdir? Yine birkaç tane söylemek gerekirse yüksek nitelikli iş gücü ihtiyacı doğurur. Çalışanların işlemleri yerine getirmek için alışkanlıklarını kaybetmelerine neden olabilir. Fırsatlara bakmak gerekirse otomasyon çalışanların <coughs> otomasyon çalışanların daha yüksek düzeyde becerilerini kullanmasını ve yeni iş fırsatlarının oluşmasını sağlar. Birçok alanda kullanımı mümkün. Tarımda otomasyonlaşma sayesinde artan dünya nüfusunda gıda ihtiyacını karşılayabilme imkanı sağlıyor. E, tehditlere bakmak istersek de yapay zeka kullanarak kararların alınması, kararların adaletsiz olması neden olabiliyor. E, veya siber güvenlik risklerine de maruz kalınabiliyor. Çünkü her şey otomatik sistem üzerinden gerçekleştirilebiliyor. E, işsizlik de yine tehditler arasında, insanlar arasında etkileşimi azaltabilir. Örneğin işletmelerde çalışanların yerine yazılım veya yapay zeka sistemleri kullanılması bu sebeple insanların işsiz kalmasına da sebep olabilir.
Ee, P L C bizim e, sistemimizde kullandığımız bir parça. Endüstriyel otomasyon bir tesis, makine veya ekipman otomatikleştirmesini sağlamak için kullanılan tüm fonksiyonlara sahip özel bir bilgisayar kendisi. Endüstriyel otomasyon, endüstriyel üretim, enerji üretimi, havacılık ve uzay teknolojisi gibi birçok farklı alanda da kullanılıyor. İlk P L C bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Amerikan otomobil endüstrisinde çalışan mühendislerin yeni bir üretim tekniği geliştirme çalışmaları sayesinde gerçekleştirilmiştir. Ee, gördüğünüz gibi temsili iç yapısı bulunmakta. Ee, birkaç bölümüne değinelim. Giriş birimi, bu birimde kumanda edilen sistemle ilgili sensörlerden gelen analog işaretleri P L C'nin anlayacağı lojik seviye, gerilim seviyelerine dönüştüren bir birim. Sensör çeşidine göre basınç, sıcaklık, seviye sensörü, kumanda veya yakınlık gibi elemanlardan gelen binary değerleri, bir veya sıfırları yani giriş biriminin üzerinden alınıyor. Bir de çıkış birimine bakalım. Çıkış birimi şöyle. P L C tarafından etkinleştirilecek bir eylem gerçekleştiriliyor. Çıkışta valfler olabilir, motorlar, ısıtıcılar, soğutucular, lambalar, anahtarlar, bunun gibi çok farklı aktüatörler yer alabilir. P L C tarafından kontrol edilebilirler bunlar. Sensörler tarafından verilen girdilere göre P L C tarafından etkinleştirilir veya devre dışı bırakılır bunlar. Bu cihazlarda zamanlama, sayma, sıralama ve her türlü kombinasyonel ve ardışık lojik işlemler yazılımla birlikte gerçekleştirilebilir. Bu nedenle karmaşık otomasyon problemleri hızlı ve güvenli olarak çözülebilir. Sistemimizde kullandığımız diyagram çeşidi de ladder diyagram. Ladder diyagram klasik kumanda devrelerinin çizimlerine benzeyen grafiksel bir programlama şeklidir. Ladder diyagram gerçek elektrik devrelerinde olduğu gibi bir enerji kaynağından soldaki görüldüğü gibi kontaklardan aracılığıyla akan enerjiyi sembolize ederek kullanıcıya kolay anlaşılabileceği şekilde gösteriyor. Bir programlama mantığına sahip yani. Ladder programında sol tarafta gösterilen dikey çizgi enerji kaynağını gösteriyor. Kapalı kontaklar <coughs> enerji akışına izin verirken açık kontaklar enerji akışına izin vermiyor. Bundan sonrasına ekip arkadaşım Kazım Ahmet Karataş devam edecek.
Merhaba, ben Kazım Ahmet Karataş. Mavi ürünü ayırma paketleme ladder diyagramımızdan bahsedeyim. Start butonuna bastığımızda sistemimiz bir stop butonuna basıncaya kadar çalışmaya devam edecek. Ana konveyörümüz, sensörlerimiz aktif hale gelerek sistemimizin çalıştığını gösteren panonun üstünde bulunan çalışıyor ışığımız da yanacak. Mavi sensör bir, banda gelen mavi ürünü algılayınca T bir timer'ımızı aktif hale getirerek on beş saniyeliğine çalışmaya başlayacak.
T bir timer'ımız on beş saniye, on beş saniyeliğinin çıkışında da bulunan mavi sıfır bir ve mavi konveyör bir çalışacak. Aynı zamanda mavi sensör bir yine mavi yine mavi pusher biri çalıştırarak ürünün on beş saniyeliğine çalışacak olan konveyörde sıfır ve bir isimli konveyörleri itmiş olacak. Paketler ilerlemeye devam etmiş olacak. Mavi konveyör sıfır ve mavi konveyör birden ilerleyen paket banttan düşerek kutu sensör bir ve kutu sensör mavi sensör ikimizin algılamasıyla bir nokta otuz iki saniyeliğine çalışacak. Bu çalışmış olan timer'ımız T beş timer'ı. Daha sonrasında, e, ürünün düşmüş olduğu kasaların bulunduğu mavi konveyör iki kasa, konveyör çalışacak ve ürünün düştüğünü anlatan, belirten mavi ışığımız çalışmış olacak. Daha sonra sistemimiz mavi sensör iki, en son sensörümüz çalışarak counter biri çalıştırmış olacak. Aynı zamanda da, e, panoda bulunan mavi renkleri paketlerimizi saydığımız ekranımızda bir arttırmış olacak. Aynı şekilde bak burada gördüğünüz gibi mavi, yeşil, gri, büyük ve küçük paketlerimizin olduğu kontrol panomuz, start, stop ve reset butonumuz da var. Sadece reset butonuna bastığımızda sayılarımız sıfırlanacak, counter'larımız sıfırlanacak. Aynı şekilde yeşil, yeşil butonumuz da aynı şekilde çalışmakta. Start butonuna bastığımızda sistemimiz çalışıyor ve çalışıyor ışığımız yanmakta. Yeşil sensörümüz T bir yeşil sensörü yeşil paketi gördüğünde T iki timer'ımız çalışacak on beş saniyeliğine. Yeşil konveyör sıfır ve yeşil konveyör bir de aynı zamanda çalışmaya başlayacak. Yeşil sensör bir paketimizi gördüğünde yeşil pusher'lar sayesinde az önce çalıştırmış olduğumuz konveyörlerimiz yetmiş olacak. Kutu sensörü iki ve yeşil sensör iki de çalıştığında, paketimizi gördüğünde T altı timer'ımız yine bir nokta üç saniyeliğine çalışmış olacak. Yeşil konveyör iki ve yeşil ışık isimli, e, çıkışlarımız da aktif hale gelmiş olacak. Yine, e, yeşil sensör iki yeşil paketi gördüğünde, e, panomuzda bulunan yeşil renkli ürünlerin sayısını belirten ekranda yeşil ürünlerimizin sayısı bir artmış olacak. Gri ürünlerimiz de bu şekilde. Gri ürünlerimizdeki tek fark bir pusher kullanmayıp yalnızca, e, köşe konveyör kullanmamış olmamız. Bunu da yapmamızın sebebi enerji verimliliği için. E, z-, banttaki en son çıkan ürün olduğundan dolayı pusher kullanmaya ihtiyaç duymadık. Gri ürün, gri ürünümüze gelelim. E, pardon, e, büyük paketimize gelelim. E, büyük paketimizde aynı şekilde start butonuna bastığımızda sistemimiz çalışmaya başlayacak. Yine çalışıyor E, ışığımız da yanmaya başlayacak. Ondan sonra L-Box sensör çalıştığında, yani büyük boylu paketimizi gördüğünde sensör L-Box Pusher çalışmış olacak ve ürünümüzü e, L-Box e, konveyörümüze itmiş olacak. Gördüğünüz gibi burada da e, T sekiz timer'ımız çalışma durumuna geliyor ve on saniyeliğine gelmiş oluyor. E, aynı şekilde e, iş güvenliği ve sağlığı için kurmuş olduğumuz L büyük ışık çalışmış olacak. Ee, yine burada ürünlerimizin adedini görmemizi sağlayan counter'ımız var, kurduğumuz sistem. Reset tuşuna basınca yalnızca resetleniyor. E, küçük paketimiz de aynı şekilde. Aynı ladder diyagramını kullandık. Şimdi e, size biraz Factory I O'nun e, anlatmış olduğumuz kısımlar burada. Driver seçimimiz, çıkışlarımız, WinSPS arayüzümüz, e, tesis, oluşturmuş olduğumuz, oluşturmuş olduğumuz tesis, aynı şekilde e, giriş ve çıkışlarımızı gösterdiğimiz tablolarımız, e, P L C'mizin giriş ve çıkışları. Şimdi size biraz e, Factory I O programını canlı olarak çalıştırarak sistemimizin nasıl çalıştığını göstermek istiyoruz. Bunları kapatalım. Buradan WinSPS'e giriyoruz. Kurmuş olduğumuz sistemi eğer ki önceden yapılmadıysa P L C'den Send All Block dememiz lazım. Tüm bloklarımızı göndermek için. Daha sonra buradan sol kısımdan gördüğünüz gibi Run modunu almamız lazım. Run modunu alıyoruz. Ondan sonra izleme modunu alıyoruz. OK diyoruz. Sistemimiz şu an, yazılımımız şu an çalışır vaziyette. Ee, şimdi simülasyon programımız üzerinden inceleyelim. Kutularımız rastgele gelmektedir. Sistemimizi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi büyük boy bir sensör, büyük bir boy bir kutumuz geldi. Pusher'ımız tarafından ittirildi. Işığımız beş saniyeliğine yanıyor ve kutuya düştü. Yeşil kutumuz düştü. Gördüğünüz gibi bir nokta üç saniyeliğine çalıştı. Gördüğünüz gibi tesis kusursuz bir şekilde çalışmakta. Aynı şekilde bir saniye. Tesisimiz kusursuz bir şekilde çalışmakta.
Büyük boy kutumuz geldi. Ee, burada bandın ortasına çekmekte zorlandığımız için bu şekilde kenarlıklar kullandık. Herhangi bir aksama olmadan çalışmakta. Düştükten bir nokta üç saniye boyunca çalışmakta ve durmaktadır. Aynı şekilde gördüğünüz gibi mavi ürünümüzü itti. Bu bandımız on üç saniye, bu bandımız on beş saniyeliğine çalışıyor. Büyük boy kutumuzu itti. Gördüğünüz gibi bu algılayacak. Daha sonra bu kutu sensörümüzü algıladı ve durdu. Sistemimiz bu şekilde çalışıyor. Kusursuz bir şekilde çalışıyor. Evet, en sonunda da şöyle size ekranımızı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dört oldu. Şimdi küçük kutumuz arttı. Sistemimiz bu şekilde kusursuz olarak çalışıyor. İş güvenliği için kenarlarına böyle parmaklıklar ekledik. Sistemimizi durdurmak istiyorum. Şimdi biraz da e, Kerem'in anlattığı kısımlara gelelim. E, bu bir simülasyon programı. Dediğim gibi endüstride kullanılan çoğu makineyi burada da görebiliriz. Gördüğünüz gibi burada pop-up transfer, diğer adıyla chain transfer table. Gördüğünüz gibi tekerler ve zincirler bu şekilde. Well sorter bu şekilde temsil edilmiş. Arm sorter yine bu şekilde temsil edilmiş. Burada da e, turn belt sorter yine e, bunlar tabii ki de yüksek, bu üçü yüksek ağırlıklı ürünler için kullanılıyor. Sunumumuz bu şekilde. Simülasyonumuz bu şekilde. Şimdi e, biraz da enerji verimliliği üzerine yaptığımız çalışmalardan bahsetmek istiyorum. E, gördüğünüz gibi e, on üç saniyeliğine çalışmalar, on beş saniyeliğine çalışmalar, bir nokta üç saniyeliğine çalışmalar. Bu çalışmaların hepsi, bu timerların hepsini enerji verimliliği için kullandık. E, kullanmış olduğumuz bantların hepsi devamlı çalışır vaziyette olsaydı eğer çok büyük e, enerji tüketimi olacaktı. Biz orada sensörleri ve timerları kullanarak, yani e, ürün geçmeyen bandı durdurarak yüzde yirmilik bir enerji tasarrufu sağladık. Günümüz enerji ihtiyacı giderek büyüyor e, bu, ve bu kriz haline geldi. Bu tesislerin enerji verimli çalışmalarının artık yapılması gerekiyor. Sonuçlarımıza gelecek olursak, çalışmamız her aşamasında otomasyon işleminde hızlandırdığını, hataları azalttığını, üretkenliğini arttırıp maliyeti düşürdüğünü, insanların yapabileceğinden daha fazla sonuçlar verdiğini, daha verimli ve daha fazla ürünler üretebilmemizi yaradığını görüyoruz. Kullanmış olduğumuz simülasyon sistemlerinin nasıl çalıştığını ve hangi parametrelerin sistemin performansını etkilediğini anlamamıza yardımcı oluyor aynı zamanda.
Önerilere gelecek olursak e, biz WinSPS S yedi kullandık. E, ama bunu zorunlu olduğumuzdan dolayı kullandık. Demo versiyonlarına, e, başka programlarına izin verilmiyordu. E, arayüzü de o kadar kullanışlı bir arayüzü olduğunu da söyleyemem maalesef. E, başka bir program seçilebilirdi yani. E, ve maliyeti biraz arttırabilir ama beş tane pneumatik pusher kullanmış olduk biz böyle. Onun yerine iki tane well sorter da kullanılabilirdi. E, H M I panel kullanılırsa tabii ki de daha insan, makine insan arayüzünden yardım alınarak da daha büyük verim elde edilebilirdi. Ve artık günümüzün teknolojisi olan yapay zekadan da e, ürünlerin görülmesi, ürünlerin niteliğinin belirlenmesi konusunda yapay zekadan da yararlanılabilirdi. E, size bahsetmek istediğimiz birkaç şey daha var. E, olabildiğince az elektronik eleman kullanarak maliyeti düşürmeye çalıştık. Bunu fazladan sensör kullanarak kullanmak yerine P L C'de bulunan timerları kullanarak yaptık. Timerlar bantların çalışma hızına göre ayarlandı. Tesisin ihtiyacına göre bantların hızı da değiştirilebiliyor. Timerların süresini de ona göre ayarlamamız gerekiyor. Tabii ürünlerin e, gelme sıklığı da bunda büyük bir etkisi var. E, bizim kurmuş olduğumuz bu tesis kırılgan maddeler için uygun değil maalesef. Düz konveyörler kullandık. E, ve şöyle bir şey var. Biz genellikle burada e, bantlar kullandık, yürüyen bantlar kullandık. Ancak farklı tesislerde görmüş olduğumuz çalışmalarda bu şekilde elektrik tüketimi yapmayan, yalnızca eğik bir düzlenme oluşturan bantlar da kullanılabilir. Bunlar da elektrik tüketimini düşürebilirdi. E, ancak dediğim gibi kırılgan ve hassas pa-, e, paketlerin, e, taşınmasında kullanılacak bir tesis kurduğumuzdan dolayı bunları uygun görmedik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.